Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte köy binası on dört hesabımızda üç adet farklı kombinasyonla saldırılar gerçekleştireceğim. Birinci kombinasyonumuz Elektro Titan ordusu. Diğerleri sürpriz olsun. Diğerlerine geçtiğimizde görürsünüz arkadaşlar. Koca öküzümüz yükseltmede, bu yüzden kendisinden faydalanamayacağız. Hızlı bir şekilde kombinasyonumuzu gösterelim. Evet, altı tane Elektro Titan'dan oluşan bir kombinasyonumuz mevcut. Köy binası on dörtte gerçekten güçlü bir ordu diyebiliriz. Bunu çok net bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Farklı farklı ordularla saldırılara devam ediyorum. Sizler like atıp kanalımıza abone olurken ben de saldırılarımıza geçiyorum. Belediye binası merkezde bir düzenle başlangıç yapacağız. Şimdi ilk olarak kraliçe yürüyüşümüzü nereden gerçekleştirelim? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Evet, alt taraftan girmek mantıklı gibi geldi bana. Şurada da kraliyet var. Direkt kraliçe ve koruyucu atacağım. E, çünkü buradan hızlı bir şekilde rakip kraliyeti alalım istiyorum. Atölyeyi bırakırsam şuradan bırakmam daha sağlıklı olacaktır. Şu şekilde girişimi yaptım. Buradan en azından aşağı bölümden gireriz diye düşündüm. Tabi bakalım bir kraliçenin gidişatını görelim edelim, ona göre ayarlayacağız. Evet, bir adet X Y'yi karşımıza çıktı. Baktım kraliçe sola geliyor. Hemen bir süper duvar kırıcı atıyorum. Şimdi içeri girdikten sonra kraliçe sağ bölüme de ilerleyebilir. O yüzden bir netliğimiz yok. Beklemedeyim. Hemen bir öfke büyüsüyle coşturup şurayı da dondurdum. Ekstra hasar yemeyelim arkadaşlar. Şimdi kaya saçarı alacağız. X yayını alacağız. Sol tarafa kayacak. Bu doğrultuda ben de barbar kralımı şu alandan bırakabilirim. Alt taraftan da titanları yollayıp savaşımı o şekil başlatırım. Şöyle bir ön hazırlık süper duvar kırıcı attım. Barbar kral burada. Titanlarla da savaşa girdim. Şimdi dostlar şu bölümden bir süper duvar kırıcı desteği daha atıyorum. Ordu biraz daha toplanmış olduğu için köstebeği beklettim. Şimdi köstebeği atıp kraliyeti attım ve barbar kralımı da kullandım. Büyülerimiz gayet net bir şekilde duruyor. Şu alandan bir zıplatma büyüsü atıyorum ve hemen bir öfke büyüsü, şurada da bir dondurma attım. Elektro titan hayatta kalsın diye. Alt bölümden okçu ve büyücülerimi gönderiyorum. Merkez tarafta çarşı pazar karışırken şurada bir öfke atıyorum. Kraliçe belediyeyi almaya çalışırken titanım ölmesin diye destek attım. Koruyucu özelliğimi şu alanda artık basıyorum arkadaşlar. Kraliyet güzel ilerliyor. Köstebek güzel ilerliyor. Şurada bir adet dondurma atıp kraliçemin özelliğini bastım. Belediye binasını rahat bir şekilde aldım. Köstebek de ilerliyor. on numara beş yıldız bir saldırı oldu fark ettiyseniz. Şimdi bir tane süper duvar kırıcıyı da şuradan atayım. Ordu o bölüme gelmek isteyecektir. Dışarı yönelmek isteyecektir binalar için. Zehir büyüsü var. Elimizde kalmasın, atalım gitsin. Köstebeği patlatmadan savaşı sonlandıracağız galiba. Köstebek bu arada acayip iş yapıyor. Savunmaları bir anda durdurarak bildiğiniz köy binası on beşteki hayvan olan kazıcının görevini yapıyor arkadaşlar. Kraliyetin özelliğini bastım ve son binaların temizliğini de ılık ılık ilerletiyorum.
Birinci savaşımız bu şekilde Titan ordusuydu. Ordumuzun neredeyse burnu kanamadı arkadaşlar. Muazzamdık. Buyurun devam edelim. İkinci ordu kombinasyonumuz hibrit saldırısı. Ama hibritte ne alev atıcı ne de uçan kışla kullanıyorum. Savaş köstebeği kullanıyorum ve içerisine Yeti roket balon alıyorum arkadaşlar. Bakalım bu şekilde nasıl verimli olacak mı merak ettim. Şöyle bir ordu kombinasyonumuz var. Ekranlara vurdum binici madenci. Haydi buyurun savaşımıza geçelim. Düzeni buldum arkadaşlar. Şimdi nereden gireceğiz buna bir bakalım. Ya kartal topu ya da belediye binası almak mantıklı duruyor. Özellikle belediye binasını şu çoklunun oradan almayı düşündüm. Çok daha tatlı olacak. Kraliçemi kara büyü fabrikasına bırakırsam aşağıya kayabilir. O yüzden şuradan atacağım. Bir balon ve şifacılarımı saldıktan sonra bir süper duvar kırıcı gönderdim. Evet, kraliçemiz üst etaba doğru ilerlerken buradan bir bebek ejder, bir adet balon ve sinsi goblin gönderdim. Kraliçe ilerliyor agalar. Bir adet öfke büyüsünü az sonra kullanacağım. Şurada kullanalım abicim. Okey. Burasını da hallettik. Belediye binasına çıtırından yaklaştık. Ve alacağız da. Hani bilginiz olsun diye paylaşmak istedim. Şimdi kelle avcısı hazır. Arkada bir barbar kral var. Geh bili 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 bili. Geh bili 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 diyorum ve iki tane kelle avcısını saldıktan sonra kraliçeme de bir adet öfke patlatıyorum. Bu alandan belediye binasına doğru yaklaşıyoruz. Belediyeyi almak üzere birazdan vuracağız. Evet, vurmaya başladık. Hemen bir şifa büyüsü diyecektim. Ulan görünmezlik büyüsü be. Anlayın agalar. Evet, şimdi şurada bir öfke atalım ve şu alanı hemen donduralım. Savaş başlasın. Barbar kral geliyor. Alttan madencileri saldım. Koruyucumu gönderiyorum. Kraliçe özelliğime bastım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir köstebeğimi attım ve kraliyeti de bıraktım. Güzel bir girişimiz oldu. Bakalım çıkışımız nasıl olacak? Çoklu cehennemin orayı da temizledik. Şu dış tarafta barbar kral özelliğini basalım ki aksi takdirde dostlar problem yaşamayalım. Şuradan bir kelle avcısı bırakıp şu alanı da dondurdum. Evet, köstebekle birlikte ordumuz ilerliyor. Kelle avcısı mükemmel yetişti ama olmadı. Evet, kraliçemiz artık hakkı rahmetine kavuşmuş durumda. Ben de koruyucu özelliğini basmak adına bekliyorum. Şu köstebeğe biraz daha yaklaşır mısın? Dostum koruyucu. Baktım yaklaşmıyorsun abi. Yapacak bir şey yok. Köstebek patladı. Şu alanda bir koruyucu özelliğini kullandım. Bir tane de şifa büyümüz var. Merak etmeyiniz yani o yüzden. Şu alanda da şifa büyüsünü vurduk mu bizim savaş tamamlanmış olur.
Şuradan bir sinsi atalım. Bir süper duvar kırıcı atalım. Arka tarafa okçularımı gönderdim. Aslına bakarsanız savaş köstebeğini biraz daha hayatta tutayım istiyordum. Çünkü kaya saçarı sersemletecekti. Diğer savunmaları sersemletecekti ama baktım artık koruyucu sol tarafa gidiyor. Savaş köstebeği sağ tarafa gidiyor. Yapacak bir şey yok dedim. Ben koruyucuyu basmazsam artık binici madenci de ölecek. Savaş gidecek dedim. Abartmayayım dedim. Koruyucu özelliğini bastım. Zaten rahat bir şekilde de fulllemiş olduk arkadaşlar. Şimdi son savaşımıza geçebiliriz. Son savaşımızda da sizlere süper büyücülü tazı balon saldırısı gerçekleştirmek istedim arkadaşlar. Ordumuz üç tazıdan yirmi beş balondan oluşmakta. Temizlik askerlerimiz, buz golemimiz vesairemiz, her şeyimiz var. Evet, her şeyimiz hazır olduğuna göre buyurun savaşımıza geçelim. Hızlı bir şekilde taktik yapmaya başlayalım. Evet, belediye binası merkezde. Açıkçası belediyenin orada çok güzel bir değer var. Ben şimdi koruyucu özelliğiyle gönderebilirim. Ama hava savunmasına birazcık güvenerek tazı ile birlikte göndereceğim. Koruyucu özelliğimi saklamayı planlıyorum. Şöyle attım. Hemen iki de balon attım arkadaşlar. Evet, tazımız önden bir güdümlüyü yedi. Belediyeye doğru giden bir zeplinimiz var. Erken bir patlama yaşamadık çok şükür. Görünmezliğimi attım. Şöyle öfkemi attım. Şimdi şöyle bir ince görünmezlik atalım. Belediyeyi almış olalım. O noktada kartal topunu aldık. Bir görünmezlik daha. Şimdi klan kalesini zaten sektiririz edasıyla çoklu cehenneme ulaştırdım ve merkezi derbeder ettim. Çok güzel bir başlangıcımız oldu. Kraliçemizi de bu etaptan gönderelim. Klan kalesini aldığımız için içinde asker varsa onlar da zaten çıkmadı. Hızlı direkt görünmezlik attım. Hani hiç bekleme yapmadım. Kraliçemiz şimdi bu etaptan ilerliyor. Bir süper duvar kırıcı ve şuradan barbar kral buz golem gönderdim. Yan tarafında temizliğini sağlıyorum. Bir süper duvar kırıcı daha gönderimi sağladım. Bu etapta kraliçemiz ve barbar kralımız birazcık ayrı kaldılar. Şöyle barbar kralın özelliğini basıyorum dostlar. Kraliçe sol tarafta. Ilık ılık tazı balona başlayacağım. Şuradan başlayalım o zaman. Koruyucu, kraliyet. Üst taraftan attım. Arkadan minyonlar şöyle. Hemen kelle avcılarımız. Şöyle biraz daha balon ve koruyucu özelliği. Zaten kanadı güzel açtığımız için erken bir koruyucu özelliği kullandım. Şimdi yavaş yavaş balonlarımla destek vererek bu orta etaptan ilerleyişimizi sürdüreceğiz. Bir hız büyüsü daha atıyorum. Arka tarafta bir dondurma büyüsü kullanacağım şu etapta. Şimdi bekliyorum abi. Şuradan bir bebek ejder attım. Kahramanlar alt tarafta ölmüşler. Sıkıntı değil. Şuradan iki balon atalım. Daha dondurmalarımız var. Her şeyimiz on numara ilerliyor.
Bir dondurma daha şurada atacağım. Hemen koşu yoluna bir hız büyüsü. Şu alandan iki balon, iki balon buradan. Son dondurmayı da kaya saçarın üstüne attık mı bitti gitti. Şöyle zehirimi de oraya attım. Her şey gayet tertemiz oluyor arkadaşlar. Dondurmadır, zehirdir. Hepsini kullandık. Kraliyetimizin özelliği var. Kraliyetin özelliğini bastık mı zaten köy fullenmiş olacak. Evet. Üçledik. üçte üç yaptık. üç farklı ordu, üç güzel saldırı. Maşallah diyelim. Her şey istediğimiz gibi ilerledi. İsterseniz az birazcık ganimetimiz var. Bir onları değerlendirelim. Köyümüze baktığımızda köy binası on dördün artık savunma açısından maksimum değerine ulaştık. Yani şöyle bakın, sadece duvarlar kaldı ve kahramanların seviyeleri kaldı. Hayvanın da zaten koca öküzün son seviyesindeyiz. Hayvanlar da maxlanmış olacak. Hızlı bir şekilde duvarları ve kahramanları yükselteceğim. Onun dışında şimdi basabileceğimiz sadece duvarlar var. Duvarların yükseltimini sağlayacağım. Altın çünkü başka bir yere basabileceğim nokta yok. Şöyle hızlı bir şekilde duvar basalım arkadaşlar. Birinci duvar, ikinci duvar ve üçüncü duvar diyorum. İksirle de basalım hızlı bir şekilde. Laboratuvar sekiz saat sonra boşa çıkıyor ama laboratuvarda da iksirle yükseltebileceğim herhangi bir şey yok. Şu görüntüyü bir an önce duvarlarda yakalarsam mutlu olacağım. Klan Kalesi'nde biraz daha ganimet varmış. Bunu da topladık. Hızlı bir şekilde iki duvar daha basalım arkadaşlar. Şunu da bastık mı işlem tamam. Evet, laboratuvarda sadece kara iksirlerle basılan birlikler kaldı. Kahramanlar ve laboratuvardaki kara iksirlik birkaç tane birlik, onları da hallederiz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.